Herkese merhabalar, videoma hoş geldiniz. Bugün karşı atak ve teke tek sezonları bitti. Ödüllerimizi alacağız. Sonra da beceri geliştiricilerini toplamıştık. Onlarla da bir gen yükseltmesi yapmaya çalışacağız. Kadromuzun son haliyle de bir tane maç atmayı düşünüyorum. Video kısa olabilir. Şimdiden keyifli seyirler. Önce intro, sonra video geliyor. Hemen şuradan hemen ödüllerimizi alalım. Ödül al dedik. Buradan da ödül al dedik. Bakalım, yol gözükmüyordu galiba bunlarda. Yok, gözüküyormuş. Arjantin, MF, Dybala geldi. 87'lik Dybala. Ve İlkay geldi. Ve Defiriş nasıl okunuyor bilmiyorum, o geldi. Devam et diyelim. Öbürünü de alalım. Keşke daha yüksek olaymış, daha iyi olurmuş. Gerçi bunlar da 90 üstü vermiyor galiba. Mısır mıydı bu? Muhammed Salah geldi. Ama 89'luk. Büyük bir ihtimal herkese bunlar geldi. Muhammed Salah'ın da 3 milyon değeri varmış bu arada. Ben hemen bunu pazara atayım çünkü acilen paraya ihtiyacımız var. Ve 4 milyon da paramız oldu. Para ödüllerimiz de geldi. Şöyle oyuncularım diyeyim. Abi Muhammed Salah büyük bir ihtimal herkese geldi bu. Herkese gelmiş abi ve piyasası da acayip düşmüş. Geç kaldık. Neyse, biz bunun piyasasını kontrol edip ona göre koymaya çalışacağız. Şunu sat desek. Dybala da herkese çıkmış. Ya bari bunlar rastgele verin de millet kullansın bunları ya. İlkay da çıkmış herkese. Bu abimiz de herkese çıkmış. Ama Salah 89'luk Salah. Geçen ödüllerde de 89'luk sonu verdiydi. Bunların fiyatı baya baya bir düşer. Neyse, ödüllerimiz böyle, herkese de bunlar çıkmıştır zaten. Bizim asıl amacımız şuraya gelelim. 7 tane geliştirebileceğimiz ve toplamda da 10 tane oyuncumuz var. Hemen ilkinden başlıyorum. Bunları da 300 bin 300 bin vereceğiz. Bakalım 105 geldik. Bakalım genimiz yükselecek mi? Nasıl bize etkisi olacak? Onu da hep beraber görelim. Mesela burada iki oyuncumuz yükseliyor. Böyle olması çok hoş bizim için. Defansta da iki oyuncumuz yükseliyor. Önceden tek tek yükseliyordu.
O bize biraz sıkıntı yapıyordu. En azından böyle takımın tamamını 11 gen yükseltiyoruz. Şuradan sürata da verelim. Görüşte de Barella'mız var. Ve reflekste de tabii ki kalecimiz var. İnşallah gen yükseltmesi olmuştur. Diğerlerinde de galiba yok. Şöyle geri geldik, baktık. 105'teyiz hala. Olsun, 1.7 milyon paramız var. Bunları da ben Mbappe'yi yükseltiyorum abi. Şunları bütün oyuncuları topladım. Yaklaşık 300 tane oyuncum var. 333'te hatta. 300 tanesi buralarda kullanmalık. Hepsini ucuzdan ucuzdan topladım. 60'lık, 59'luk ayırt etmeksizin hepsini topladık. Bunları da yükseltelim abi. Daha da istemiyor galiba. Evet. 500 binimiz gidecek ama gitsin olsun. Sıkıntı yok. Bekliyoruz. Bunların yükselmesi lazım. 100 bin de buna veriyoruz. Toplam 600 bine geldi. Şöyle de 96 olduk. Ve buradan geri çıktık. Jorginho'yu da yükselteceğim. Jorginho'da aslında 100-150 adetlik de oyuncu bundan aldım. Toplam 200 seviye falan atlatabilirim ama param olmadığı için bekliyoruz. Şunları hızlı hızlı verelim. Çalıştır diyelim. Bu da 96'lık olsun. 100.000 de buna verdik. Bu da 96'lık oldu. Eğer 600 binim varsa bir oyuncuya daha yükseltebiliriz diyecektim ama 600 binimiz yokmuş. Şuradan paramızı alalım. 144 bin. 655'te paramız oldu. Yükseltmelere devam edelim. Şimdi bunu yükseltebiliyoruz mu? Fazla mı istiyordu buna? Mesela şöyle yükselttim mi para ister. Ha, gerçi çok ister mi be? İnşallah çok istemez para olarak. Para olarak çok istiyor. Bunu bekletelim o zaman. Salah'ı yükseltelim. Çalıştır. Salah'ı yükseltelim.
Oğlum ben şey açmamış mıyım? Açmışım. Şöyle de Salah yükseltelim abi hemen. Fazla uzatmayalım Salah'ı da. 95'lik olsun abim. Şuradan da 100 binimizi verelim. Şöyle de geri gelelim. Takımımızda 106 ve 96 kimya oldu. Takımımız yani 96'lık 2 oyuncumuz var. 95'lik 3 oyuncumuz var. 94'lüğümüz var. 93'lük, 92, 91. Tabii ki değişecek olan, en önemli değişecek olan kaleci ve sol kanat. Onlar biraz düşük kaldı. Barella'yı da yükseltebiliriz. Bilmiyorum. Şimdilik böyle. 106 olduk. Şimdi hemen bir maç atarak takımımızı test edelim. Önce karşı atak atayım. Şöyle oyna diyelim. Daha çok imkanımız olsun. Tabii ki de öyle oldu. Bununla da yükselmemiz lazım. Yani buradan yükselmesek çok iyi yerlere gelebiliriz. Çünkü FIFA şampiyonluğuna gelirsek Torres alma ihtimalimiz oluyor. Torres'i de istiyoruz. Sonra Atletico Madrid takımı kurabiliriz yani. Ama öncesinde bizim FIFA şampiyonluğuna kadar çıkmamız lazım. Hemen şöyle. Şöyle hiç gerek yoktu buna ama. Yani zorla gol atıyoruz. Adam 2'de 2 ile başladı. Biz 2'de 0 ile başladık. 3'te 0 ile başladık hatta. Bu sıçtık sıvadık bunda ya. Adam 5-1 yaptı. Ama yetişeceğim bak. İyi seyredin, yetişeceğim. Full gelene net vuracağım. Bir beraberlik bile ne yeter bize buradan. Ama adam da kaçırmıyor. Bir tane kaçır be bak, kaçırmıyor o da. Kaçırmasını bekliyorum şu an. Bir tane daha kaçır. Berabere bitirelim bari be.
Gördük. Yani kadro gen yükselttik. Hemen etkisini gördük. Çünkü ilk başlarda çok salak pozisyonlar kaçırdım. Beraberlik iyidir ya. Ben öbür maça geçmek istiyorum çünkü artık karşı ataktan keyif almıyorum. Ben artık keyfimi bundan alıyorum abi. Mükemmel oluyor bu da benim için. Bir yedekleri falan sattık ama yedekleri falan koyarsak iyi olur. Ya buradan bir video içeriği bulmam lazım. 105, 105, 103 olduk. Adam 102, 104, 102. Şu an biz adamdan biraz iyiyiz. Bakalım maçta nasıl dönüşler alacağız. İyi, Mbappe'yi falan 98'lere kadar yükseltirsek iyi olur. Adam Mahrez'i de almış veya çıkarmış. Şu an kasıyor be. Şöyle hemen 1-0'la başlayalım. Bu taktiği de kimse vermez size. En sahinin ortaya açın. Gol atabilirsiniz. Bu arada Barella golcümüz oldu ya. Son 3-4 maçtır hep Barella kurtarıyor bizi. Güzel başladık maça. O da bizim taktikle gelmek istiyor ama atar ya. Şöyle 2-0. Dakika daha 10 olmadı. Takım iyi oldu abi. Bunların özelliklerini de yükselttik artık. Paslarımız daha iyi gider, şutlarımız daha iyi gider. Bir de şunu söylüyorum size. Eğer gen yükseltmesi, kimya yükseltmesi yaptıysanız kesinlikle direkt maç atarak o kazandığınız etkiyi takımda görün. Çünkü neden görün? Siz kimyanızı veya geninizi yükseltip beklerseniz başkası da yükselir, sizinle aynı dereceye gelir. Millet daha yükselmesini tamamlamadan siz öncesinden hemen gidip yıldız biletlerinizi toplayın kazanarak. Ya ikili baskı yapmıyorum. Hatalı pas. Bu arada Pepe de mükemmel yani. Pepe'yi aldığıma hiç pişman olmadım oyunda. Şöyle de 3-0 abi şov yapıyoruz. Yani eğer geninizi kimyanızı yükseltirseniz gerçekten de diğerleri daha yükselişe geçmeden bir adım daha önde olursunuz. O da bir gün iki gün yapar maksimum. Ondan sonra adamlar da yükselince siz de eşitler. O yüzden yükselince direkt maçlarınızı atın. Şu an sanki robota karşı oynuyorum ya. Ve şu Toko'yu da satmam lazım. Toko'yu satıp güzel bir adam almamız lazım ya.
Vur lan. Zorlan gel bana 4. gol at diyor be. Adam oyuncu değişikliklerine şimdiden başladı da neye başladın? Maç 4-0'a gelmiş. Bizim kadromuzun yedeklerinde kimse yok. Ramos ve Puyol var. Onları da koyunca genimiz düşüyor. Boşuna gen düşmesi falanla uğraşmayalım. Pepe Miki be. Pepe gerçekten de taş gibi. Pepe'yi de yükselteyim ben ya. 93, 95'lere falan getireyim Pepe'yi de. Pepe ile uzun süre oynarım ben. Hatta Puyol ve Ramos'taki antrenman şeylerimizi direkt şeye de aktarabiliriz. Aynen onu öyle yapayım ben. Hem o şekilde Pepe'yi direkt 95 yaparız. Güzel olur, tamam. 4-2 biteydi maç. Burada savunma bakanı Pepe var. Takım hep kırmızı oldu ya. Çok hızlı gitti. Ve maçı da 4-1 kazanıyoruz. Videomuz bu kadar olsun. Başka videolarda, gelişim, değişim videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.